Merhaba dev kuşlarım. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Şaşıran var mı? Tamam, canlı yayında değilim. Ee, devam edelim. Şimdi benim yine bir fikrim yok diyecektim ama sonra bir aklıma buton bulmaca gibi bir şey geldi. Evet. Bugün beraber buton bulacağız. Bir de karakterimi değiştirdim. Nasıl olmuş? Heh, bakın artık yeni bir karakterim var. Wee. Yani vardığından birazcık daha iyi en azından. İyi girl'e benziyorum demeyin sakın. Please. Şimdi önceki bir tane daha video çektim. O videoda ama böyle sesim böyle geliyordu yani. Neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi azıcık daha böyle ses yapacağım. Çünkü <laughs> tüm videoda şöyle, tüm videonun şu şekilde devam etmesini ister miydiniz? Evet arkadaşlar bugün. Evet, bugün buton bulacağız. Hı hı. Hadi de. <laughs> Hah, bu. Bu. Seni seçtim Pikachu. Şimdi yapamadığım yerde Creative'de geçip şey yapmak yok. Evet, buna kimse inanmadı. Devam edelim. Şimdi hilelerden ne açacağız söyleyeyim mi? Hiçbir şey. <laughs> Paket eklesem mi? Hmm. Yok. Find the button. Video klavyem nasıl ama? Hmm. Hihihi. Oluşturalım. Yine de oluşturalım. Şu yine de oluştur şeyini nasıl kapatıyoruz çok merak ediyorum. Biraz önce ya- canlı yayını açmaya çalıştım. Kapattı. on üç yaşından küçüğüm diye. Ama on üç yaşından küçük değilim. <laughs> Buna kimse inanmayacak. Neyse şimdi ee, F beşte oynayabilirim ama o zaman birazcık kötü olur. Alanımız tamam, güzel. Güzel. Ee, şimdi bakalım. Şu an kaydediyorumdur inşallah. Ay. Ay korku belirtisi. <laughs> Let's play. Geri alın beni. Şimdi burada nerede olabilir? Burada nerede? Ah. Ya olmadı. Ee, e, aa, buradan çıkabiliyoruz. Yeah. Aa. <laughs> Yeah. Hmm. Göklerde kartal gibi. <laughs> Hiç mi yok? Şimdi butonu bu hangi tonu butonu? Ha.
Evet, kesinlikle buton. <laughs> Şimdi bunu bir de e, şey e, eksi bir Türk, ah Türkçe, eksi iki Türkçe, eksi üç Türkçe. Bence yukarıdadır ya. Nasıl? Yukarıda deyip aşağı inmem. Şimdi merhaba kaktüs, merhaba kaktüs, merhaba kaktüs, merhaba kaktüs. Yemin ediyorum. Bu arada şeydeyken dünyalarda vardı o Find the buton ama <laughs> oynamamıştım yani. Grup, e, benim buradayken butonu bulup gitmem lazımdı. Heh, tamam gittim de. <laughs> Ee, nerede olabilir? Lavın içinde olabilir mi? Evet, bunu denemem lazım. Yok. Ön. Sen, sen. Yes, tamam. Yanınca sağa sola koşturup neyse. Devam edelim. Yukarı çıkabilir miyim acaba? Çıkabilirim ama işe yaramaz. Burada nerede olabilir acaba? Üstün parkur yeteneklerimi görüyor musunuz? Wow. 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 Yukarıda olabilir mi ya? Ya. Ee, yukarıya ama nasıl çıkacağım ki? X. Tamam, ben onu kör yazmayın. Lütfen kör yazmayın. Hı. Bura nereye? Aa, bir şey kaybetmem diyecektim. Son, son. Lütfen son. Son, son. Sağ ol. <laughs> Beni ilk defa dinleyen bir... Aa, taraf varmış. Aa. Ha, bir de buton lazım. O da vardır inşallah. İnşallah. Burada sanırım değil. Evet, burada değil. Ee, bu arada önceki mod, önceki videoda birazcık kötüydü. Şimdi istediğiniz bir mod varsa söyleyebilirsiniz. O, alırım, oynarım. Ya da merak ettiğiniz bir mod varsa da oynarım. Bu niye bu kadar kolay oldu? İki saattir bu. Ee, e, e, saman iste. <laughs> Ee, Ee, e, ım, e, nerede? Nerede? Ee, bunların arasında mı? Aha, merdiven. Yay, buldum. Az önce hiçbir şey duymadınız. Orada bir şey mi gördüm? Evet, çıkıntı var. Çıkıntı var. Ee, e, I, I. Ama burada da yok ki. Burada da yok ki. Şunun üzerinde mi acaba? Olsa görürüm de. Bir deneyelim biz en iyisi. İnşallah şu anda kaydediyordur, bir şüpheliyim. Ha, bunun üzerinde. Tamam, anladım. Ben buraya bakmış mıydım? He. Şimdi I, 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 ya, I. Ya kardeşim, çekilir misin? Benim şurada bir işim var, gücüm var. Çok ayıp değil mi? Ben oraya çıkacağım. İnat verdim. Beni alın yukarıya. Burada bir yerde bir buton var. Bunun arasında değil mi? Bunun arasında nasıl gideceğim? Yanlardan geçiş yok. Tamam. E, kötü fikir. Çok kötü fikir. Buna nasıl gideceğim? Ya bastım ben zıplama. Ay, yok artık. Var artık. Sen gitsene be. Be. Aa, hayır, imkansız. Şimdi e, burayı kesiyoruz. Kesin. Burayı kesin. Burayı kesin. Burayı keseceğim burayı. Burayı kes, burayı kes, burayı kes, burayı kes, ke- burayı kes, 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 kes. İşte bu. Seni asla unutmayacağım. Şimdi oraya nasıl geçtiğimi sormayın. Ee, vallahi şaka değil. <laughs> Tamam, çok hızlı oldu. Ee, ee, evde yoktur da. Bu kar bir garip mi? Ne? Oo, yine odunlarda olamaz bence. Aha. <laughs> Şey, şey. Evin tavanına bakmadım.
Bu da karıştı. O evet, tozlanmış kalmış. Hı? Ha. <laughs> Cennette doğdum sandım şöyle doğduğumda. Ee, yine öyle bir şey var mıdır ya? Çok güzel olur varsa. Köşelerde gezelim. O tozlanmış kardı ve bu da tozlanmış kar. Hı. Buton. Ne var? <laughs> Ee, ee, ben neredeyim? Bura nere? Bence buralarda. Ben bir buton olsam nereye giderdim? Saklanırdım. Ben bir buton olsam saklanmazdım. <laughs> Yerlerde. Ve evet, yerlerdeymiş. Hayır, korktuğum başıma geldi. Hayır, bu olamaz. Hayır. Çıkabilirim ki ama o zaman video olmaz. Hadi başlayalım. Tamam, bir tek bunlara basacağım. Bence bunlardan birinde ya. Uuu, ben yerin dibinde gördüm. Gö <laughs> ben yerin dibinde doğdum, gördünüz mü? Ee, şimdi de kuşlarım bakalım nerede? Bakalım. Bu olmadan önce gidelim. Ee, başka bir video çekmemi istiyorsanız mesela şey falan da olur. Ee, işte bir mod paketi varsa bakabilirim. Merak ettiğiniz varsa bakabilirim. <laughs> Yeter ki yorum yazın. Az önce orada nasıl su yoktu? Hayır, Minecraft'ta yeni başlamadım. Ee, The Hive var ya, ondan belki bir şeyler yapabilirim. Evet, burada hiçbir şey yok. Aa, yavaşlatıyor bu beni. Affedersin dostum, seni görmedim. Dınını. Şimdi bu ne zaman bitecek acaba? Aa, aa. Ee, ben buradan çıkarım. Ee, ha tamam, onu düşünmüşler. Kesin orada var ya. Ah, bam. Çok iyi değil miydi geçiş olsaydı? Da zaten ah <laughs> kızarmış tavuk kuşu isteyen. Lütfen istemeyin. <laughs> Hmm.
Burada ne var? Bir şey yok. Ah. Burada da bir şey yok. Ah. Ee, tamam. <laughs> Bu ne? Aa, çok mantıklı yatağı böyle yapsak. Ne kaçıyorum ki? Burada kalırım işte. Ev mi ev? Yaşanır mı? Ee, ıı, e, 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 A, A, O, Ü, Ü, Ü. Hım, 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 hım. Düşme, düşme. Düşmedi. Oh, ya bir kere de düşmedim diyeyim ya. Oh, hmm. Ya Mojang kurtardı ya da şanslıyım. Allah kurtardı diyemem çünkü. Şimdi burada bir merdiven var. Burada hücre var. Burada da hücre var. Burada da duvar. Burada merdiven var. Burada burada da merdiven var. Bence oradan buraya. Buraya çok. Bu arada e, Flip a Clip var ya, animasyon yapıyorsunuz. Bazıları bilir. E, onda da hani şey trend yapabilirim. Mesela selam. Bu ne? Bura nere? Aa hayır. Pil olmaz. Hayır. Tam speedrun yapıyorum. Bir de o, o ne? Ha, cam. <laughs> Çok garip. Benim dünyamda öyle şeyler yok çünkü. O tarz camlar. Sen hangi camdansın? Ha, şunun tepesine çıkacağız. Ha, şimdi anladım. Ha, uuu, düşmedim. Niye parkur ki yani? Neden? Aa, neden? Neden? Uuu. Uğurlayarak birazdan kurta dön. Ben neden düşüyorum? Orada bir tane arkadaşım var. Onunla tatil villası falan yaptım. Bu bin yıl sürecek. <laughs> Bir şarjıma da bakayım şimdi. sekiz. Mükemmel. Yetişebilirim. Yapabilirim. Tamam, bu artık o kadar da şaşırtıcı değil. Ama bu şaşırtıcı işte.
Ya buradan gitsem ne? Fazla hmm, zor bir şekilde kolay. Hmm. O ne demek bilmiyorum. Arkadaşım olsa da şuradan boostlasa. Boostlasa. Bari şunun üzerine mi atlasam daha, mı, daha güzel işe yarar yoksa bunun mu? Onun üzerine atlayamam büyük ihtimalle o yüzden. Ya neden? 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 Aslında minik bir kaçamak yapabilirim ama bu tarz bir kaçamak demiyordum ama bu da olur. Okey. Ama ben oradan gidemem ki. Hava ne kadar güzel. A- arkanızda kuş var baksanıza bir. Hı. Ee, arkanızda kuş var bir baksanıza. Neyse yokmuş, geri gitti. Aha bakın buraya gelebildim ben de o sırada. Şimdi gidelim. Lan şey yok. Hava alacak yer yok. Ya şanslıyım ya da şanssızım. Bence şanslıyım. Burası olsaydı birazdan. Neyse. Şimdi ıı, burada niye mercan var yani? Den- deniz mağarası olabilir. Ama ama bu buton nerede? <laughs> Bir saniye ben şöyle yapsam. Video. Üçüncü şahıs arkadan. Devam şimdi. Şu şekilde baksam. Birazcık kötü oldu ama. Şöyle. Evet burada saçımdan başka bir şey yok. Ee, ben birinci şahısla mı devam etsem? Ama burada bir şey yok. Şimdi ayıp oluyor yani. Ay, şaka yapıyorsun. Acaba nerede? Hmm. Kesin şu anda bir milyon kez yanından geçtim ama. Dikkatli bakayım. Çok mantıklı. Zaten dikkat oyunu olduğu için. Hmm. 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 Konuşacak bir şey bulamıyorum artık. Şunu buton sandım. Ve şaşırdı ama. Ciddi misin yani? Bu örümcek al. Ben buraya bin kez geldim. Selam. Selam. Se- Selam. Selam. Se- Selam. <laughs> Ben önce yukarıya gidiyoruz tabii ki. Hayır yanamıyorum. Ha şey varmış. Ha. Ha şimdi.
Kuş bakışı. Uç! Dikkat evde denemeyin. Hmm, evin yukarısına nasıl çıkabilirim? Tahmin edeyim, evin yukarısına atlayarak. Oh yeah. Uh. Bazalt. Hmm. Hmm. Şarjım şu anda yedi. Ben bir de bu videoyu editlemeye çalışacağım. Aha. Gördüm seni Pikachu. Eh. Ee, lavın içine atlamayacağım. Bu ne? Parkur var. Aha parkur. Terbiyesizler lamba koymuşlar oraya. Heh. Ee, biz devam edelim. Bir şey olmadı az önce. Hı. Ben oraya atlayamam ki. <gasps> Öleceğim. Öleceğim. Ölüm. Yok artık. Hayır. Hayır, asla olmaz. Hayır. Hile yapmay- Hile yaptım zaten. Yani yapmadım da. E, e, em, azmış ya. O kadar da çok değilmiş. Ben neredeydim? Ee, bu da mıydım? Aynen. Wee. Macera, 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 macera. Tamamdır. Ama yok artık ya. Bunu, bunu bilerek yapmış gibi gözüküyorum değil mi? Yey, samanlarımı geri aldım. Bismillah. Az önce şuradan nasıl düştüm yani, yok artık. Var artık. Oo. Sıkı tak, takılı kaldım. Oyunun takılı kaldım sandım. Burada nasıl bulacağım? Ee, e, arkadaşlar gerçek hayatta bunu yapmayın. Her gördüğünüz deliğe girmeyin. Mesela uzaya gittiğinizde kara delik varsa girmeyin oraya. Şimdi bakalım buton nerede? Ay, aa, aa. Hı? Çok altın. <laughs> E, Altın gerçek hayatta da çoktu ama. <clears throat> Anlamazsınız ama bu benim için hayati önem taşıyor. Aha şuraya. Oraya gitmek. Buradan buraya atlayabilir miyim size? Şuradan şuraya şöyle. Denemeden göremezsin. Denemeden de görebilir misin?
Ne düşünüyordum ki yani? Hmm, buraya gelsem. Ondan aa, ay bu kadar kolay olamaz ya. Tabii olamaz. Hı, tamam. Şimdi bunlara çıktı. Ay hayır. Baba şarj aletimi getirir misin? <laughs> Video çekiyorum. Hı. Evet, yine düştük. Ben parkuru yapamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü parkur yok. Merhaba.
Niye video çekiyor?
Ne? <laughs> Ben on dört yaşındayım.
Aşkım on dört değil, on üç görünüyor.
Yok. Ee, bir dahaki videoda hile yapmayabilirim. Belki rüyanızda. <laughs> Ya zor bir yer var şimdi. Ben hile yapmayayım da ne yapayım? Evet. Çok kötü geçiş oldu ya, olmadı. <laughs> Ah. Eh. Ah. Ah. Uh, eh, ah. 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 Hım, hım. Bence şuraya atlayacağım ama orada hiçbir şey olmadığı gözüküyor. O yüzden burada kalacağım. Evet, ben bundan sonra burada yaşayacağım arkadaşlar. Bu son videomda görüşürüz. Bu ne biçim bölüm? Hayır. Ya burada buton yok ki ama şimdi olmuyor böyle. Böyle geçişlerde buton olması lazım. Kaç ton buton? A. Iı, hmm. Aa. Bir dakika, buradan geçebiliyor muyum? Aa, geçebiliyormuşum. Öleceğim ama. Uuu. Evet, bilerek düştüm. Belki burada da bir yer vardır. Yok. Ben sanırım buradan da geçemeyeceğim. Yok artık. Var artık. Yok artık. Var artık. Aha. Uuu, çok iyi oynuyorum. Speedrun. Oh yeah. Aha, acıtmayan sivri bir şey. A. Bam.
<laughs> Suların altında butonların olması aşırı klasik. Yani geldiğim ilk yerde zaten ben suya girerim. Denizde de aynı. Zaten denizde başka ne yapacağım, suya girmeyeyim. Bam. Parkur mu? Evet, parkur. Ya parkur olmaz ama her şey olur. Bunu arkadaşla oynayacaksın böyle. Yapamadığın kısımlarda ışınlanacak. O da ya ışınlanma hile diyecek. Sen de bizim hayatımız hile diyeceksin. Sonra ooo. <laughs> Heh. Daha ne kadar uzatabilirdin ki bir bölümü? Yani. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İşe yaramaz boşluk. İşe yaramaz alan. Tavanda falan da yok. Hı. Hı. Belki bulurum sanmıştım. Burada ne bu var? Şimdi bakalım burada var mı? Yok. Hadi. Olsun, oraya bakmak isterim ve boom. Aha, End'deyiz, oyunu bitiriyoruz. Ha, anladınız mı espri yani End'deyiz ya, bir de oyunu bitiriyoruz ya hani. Ben şarja takayım tableti. Doluyor mu? Doluyor. Güzel. <laughs> Video ne kadar sürdü acaba? Ve kaydetmemiş olabilirim bunların hepsini. İnşallah kaydediyorumdur. Şimdi e, görmediğiniz bir şey. Şimdi <laughs> bam bam. O ben onu yapamam ki. Zıplaya basıyorum, çalışmıyor. Gittikçe beterleşiyorum. Birazdan yürümeyi unutacağım. Gördünüz mü hareketi? Buradan ne yapacağım? Lütfen boşa düşmeyeyim. Aha. Niye? Hmm, nerede acaba? Hmm, burada sanırım. Bitirdim. Ee, evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her YouTuber bunu diyor. Ben neden denemeyeyim? Hı. Yani kamera açısında biraz zorlanıyorum. Böyle oyun oynayan var mıdır acaba? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Fark gördüyseniz şurayı full bitirdik. Ben ekranı tutamıyorum ki. Hı. Ee, ilk <laughs> defa bu açıdan. Burada, buradaki tüm her şeyi bitirdik. Ee, buradaki. Bir sonraki videomuzda görüşürüz ve bay bay. Ama nasıl kapatacağım bilmiyorum.